Hoş geldiniz gençler.
Ya biz bir hikaye duymuştuk. 60-70 sene öncesinde iki genç varmış.
Çocuğun adı Doğa. Oraya Kanlı Doğa Kayaları ismini vermişler.
Bu yukarıdaki köye 1971 yılında ebe bir kadın gelmiş. Köye kadının gelmesiyle birlikte bu köyde çok büyük olaylar yaşanmaya başlamış.
Allah adını anmak istemeyecekleriniz, adını zikretmek istemeyecekleriniz, asla görmek istemeyecekleriniz.
Cinler. Alina iyi misin?
Alina iyi misin?
Size o cevap verecek.
3000 yıllık lanet. Alkarısı geri döndü.